Cafer Gül, Niyazi Yavuz, Uygar Eroğlu, Sedat Ceren, Arzu Baydak. Eğer sen videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma bölümde ismi yazdım yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hemen şurada bir tane Pakistan dolapçısı var. Bakın görüyorsunuz.
Daha yavru abi.
Yabanilerin arasında daha yavru cicik. Şimdi geldik de gördük.
Vallahi içime sinmiş diyemem var. Sonradan vazgeçtim.
Ama çok ürkek ha.
Yavru daha.
Baya bir ürkek.
Amca dur dur, ekmekleri parça parça yaptım.
Ekmekleri parçala, sen kameraya geç, onu bana bırak.
Sen mi yakalayacaksın?
Ee,
Şimdi yem olsa ben yakalayayım derdim de yem yok.
çok korkak ama.
Oo, o sende.
Baya bir korkak.
O sende o.
Onun içinde değil mi?
Şöyle yaptım ben.
Aslında ufak bir yem olsa hemen versen onu bana.
Şöyle yapıyorum. Heh, yemli.
Bir yem olsa işte zaten sıkıntı yok. Verin bana.
Ver ben geçeyim.
Verin bana, siz kameraya geçin.
Ver bana. Ola kuşu. Arkadaşlar kuş öbür tarafa attı. Muhammed gidiyor bu tarafa göndermeye. Amcam burada.
Ha burada bir tane paçalı mavi de var Emir.
Tam paça.
Tam paça değil yarım paça.
Aa, buraya geldi. Görmedim, şimdi gördüm, size gösterdim hemen arkadaşlar.
Çok ürkek ya. Yemsiz kendini bize yakalattırmaz.
Bence yem olsun.
Yem mi getirdin? Yem mi getirdin? Bir de sen getir. He?
Evet arkadaşlar. Bol daha ufacık bir yem olsa yakalanır.
Yavru kızması da. Arkadan getirttireyim mi onları?
Kuş şurada arkadaşlar. Yabanileri buraya toplasana Muhammed arkadan. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bir yandan sen bir yandan ben gitsek yakalarız.
Bırak o burada durur. Gelirken onu yakalarsın.
Tamam.
Gelir. Aa bak şu değil mi? Aa bu bu. Buydu işte. Ha şu.
Tutayım.
Ha buydu.
He. Tutayım mı?
Tut.
Yan.
Aa orada bak bak yem attı, git yakala.
Nerede?
Ha bak bak yakala orada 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 orada. Geçen yakalamış olduğum kuş arkadaşlar. Ah git. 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 Muhammed yakalayacağım diyor. Bakalım yakalayacak. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan.
Bilmiyorum ki. Gitti kuş. Hadi gidelim hadi. Hadi gel gidelim.
Kutuyu alayım.
Al kutuyu gidelim. Bir tane de kuş yakalamış.
Ha.
Hadi git al gel.
Ne
Yok ya.
Eve mi gösterelim?
Evet arkadaşlar, Muhammed kuşu yakalamış. Ben işten geliyorum. O benim geçen yakalamış olduğum kuş da tekrardan kaçıp buraya geldi. Onu yakalamaya çalışıyormuş bir de üstüne.
Ha. <laughs> Kaçak zannettim ama değil istersen.
Bu videonun da zaten içeriğini göreceksiniz zaten. Videonun başında göreceksiniz. Uğraştık biz ama yakalayamamıştık. Bakın kuş bu. Pakistan dolapçısı.
Bana Bana
Geçen Muhammed, ben, Emir Edirne Kapı Güvercin Pazarı'na giderken burada yabanilerin arasındaydı. Yemimiz olmadığından dolayı yakalayamamıştık. Gerçi zamanımız da kısıtlıydı. Şimdi bugün gelmiş, kuş aç, yemi atmış ve yakalamış. Bu eşek.
Artık ben de kaçak çalıştım buna ben.
<laughs>
Yapıyoruz bir şeyler.
Diyor ki artık ben de kaçakçı oldum diyor. Ama tutmuş adam ha. Şimdi hakkını yememek lazım. Bu beğeniler de Muhammed için. Kut- kutusunu da bırakmıyor.
Yağdırın.
Bugün okulu yokmuş.
Emin dedim.
Direkt kalkıp gelmiş. Okulu olmadı mı bizsiz yaşayamıyor. Hemen koşarak geliyor. Ama onun kulağını çekeceğim arkadaşlar biraz. Derslerine biraz özen göstermesi gerekiyor.
Ama öğretmenler toplantısı vardı. Zaten annem burada.
Olabilir o. Burada mı annen de? He, beraber mi geldiniz?
Ha, annem, ha, annem zaten dedi gel anneannenlere gidelim. Ben o yüzden geldim.
He. İyi yap. Bu arada arkadaşlar kuş dolapçıdır. Daha cicik.
Pakistan.
Pakistan dolapçısı. Ama daha ciciktir.
Döner o kuş.
Dönüyor. On numara dönüyor.
Yavaş yavaş uçuyor.
Güzel bir kuş. Evet, şu an evdeyiz. Muhammed bugün marifetlerini gösterip şu eşek sıpasını yakalamış.
Tamam.
Kanatlarını falan gösterir misin? Fena değil.
Güzel. Dolap işte Pakistan dolap.
Sana gidersen onu uçurursun.
Çok önemli.
Hatırlıyor musun? Aynısından bir tane ben yakalamıştım.
Ha.
Ama benimki biraz daha, bu dişidir. Benimki biraz daha uzun boylu bir şeydi.
Şey yavru.
Tabi dolapçı daha güzel bir şeydi. Bu da güzel, bu da güzel ama o daha iyiydi.
Çok güzel.
Ee, o yakalamış olduğum e, kuş da oradaydı arkadaşlar. Herkes demiş Sivas kumrusu. Büyük ihtimalle de Sivas kumrusuydu. Çünkü ben sosyal medyada baktım.
Ben onu kaçak zannettim ya.
Aynısından Sivas.
<laughs>
Ben onu normal şey zannettim. Yani normal bir kuş zannettim. Burada kuşların arasında uçururken bir baktım kaçtı gitti. Fazla da umursamadım yani gidişini. Aslında şu an burada, orada da yakalardım ama uğraşmak istemedim. Ama herkes demiş Sivas kumrusudur diye. Şöyle bir yakından gözlerini, mözlerini, elini, ayağını falan her şeyini bir çekim yalık. İyiymiş, güzelmiş. Yakışır sana. Uçurursun sen onu.
Uçuyorum.
Uçurursun, uçurursun. On numara uçurursun. Yok kanatları bak, kanat dizimine baksana. Muazzam bir şey.
Çok güzel.
Çok iyi kanat dizimi var.
Beyaz.
Ee,
Pazar günü burada işte.
he?
Yakaladım.
Yok güzel güzel, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle besle. Ne yapıyorsunuz lan? Hırpolar. He? Doymak bilmiyorsunuz ha bakıyorum. yirmi dört saat bam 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 bam. Duman. Gel bakalım. Gel babaya gel. Gel. Gel babaya gel. Duman. Küs müyüz lan? Küs müyüz oğlum? Gel. He? Niye babaya gelmiyor? Ne oldu? Küstük mü? Hırpo. Heh, heh, heh. İyi, ufak bir yüz vermesin sana. Ha. Al bak küçük kumru da gelmiş. Ufak bir yüz vermesin. Hemen kalk üzerine. Hemen kalk üzerine. Bak bak bak. <laughs> Şuraya baksın. Şuraya. Pişkullerine bakın. Pişkullerine. Ye sıç, ye sıç, ye sıç. Oh. Ne kadar güzel bir dünya. Pamuk iki adım atmasın. Hemen üzerine çıkmaya çalışıyor. Eşek sıpası. Aa. Biraz da şu aslan parçasını çekeyim arkadaşlar ya. Kendini toparladı maşallah. Zımba gibi oldu zımba. Ha oluşum. Çık bakalım. Çık bakalım. Çık bakalım. Yavaş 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 yavaş. Hareketlerini yavaş yap. Hareketlerini yavaş yap. Yavaş yavaş. Sakin ol. Sakin ol. Şöyle bir gölgeye gelir misin? Heh, heh, heh. Şöyle bir oğlumu biraz çekeyim. Aslan parçası. Maşallah çok güzel oldu ya. Getirdiğim halinden eser yok. Değil mi? Nasıl oldu gerçekten?
Vallahi mükemmel oluyor.
Değil mi? İlk halini hatırlıyor musun onun?
He.
Çok kötüydü ya.
Ölüyle diri arasında. Şimdi ise hadi bakayım.
Hey ya. Zımba gibi oldu maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Tüm beğeniler Muhammed için. İlk kaçağını da yakalayıp bizlere gösterdi.
Yaptım.
Tabi yakalama anını göremedik ama burada o kaçağı orada gördük zaten. Videoda da hepiniz gördünüz ama kendisi yakalamış. Beni de aradı. Sezgin abi beni çek dedi. Ben de onu kırmadım, çektim.
Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla.
Görüşürüz.